Kuşçu Abi kanalından herkese selamlar. Bir üretimhane videosunda daha beraberiz. Bugünkü konumuz dişi kuşlarda yumurta sıkışması. Az önce üretimhaneme geldim. Genel bir kontrol yaparken bir dişimin normalde 4 yumurtası var. Yumurtaların üstünde yatması gerekirken kafesin tabanına inmiş, yatar halde buldum. Hemen ilk kontrolü yaptığımda direkt yumurta elime geldi. Şimdi buna müdahale etmem gerekir benim. Yumurtaya müdahale etmezsem dişinin muhtemelen sonucu ölüm olacak. O yüzden yumurtayı çıkartmasına yardımcı olacağız. Hemen arka kameraya geçeyim. Ben dişiyi de çok fazla bekletmeyeyim. Zaten rahatsız olmuş durumdan. Müdahalesini yapalım. Hep beraber görelim. Şimdi dişi kuşumuz bu. Normalde evcil bir kuş değil. Yani benim bu yaptığım hareketleri normalde bunun uçup gitmesi gerekiyordu. Ama şu an kendi rahatsızlığından dolayı maalesef olduğu yerde duruyor. Maşallah güzel de bir dişim. Şimdi ben kamerayı sabitleyeyim ve arkadaşın poposundaki yumurtayı çıkartmasına yardımcı olalım. Yardımcı olalım derken yani şunu belirtmek istiyorum. Yumurtayı ben çıkartmayacağım aslında. Onun çıkartmasına sadece yardımcı olacağım. Tamamen ben çıkartırsam yumurtayı muhtemelen popo kısmındaki yani anüs bölümündeki dokuları zedelemiş olurum ve uzun bir süre kendini toparlama ihtiyacı duyacak kuş. Bunu da istemiyorum. Sadece ben yumurtayı şöyle küçük el hareketleriyle çevirip sonra sadece yavaş yavaş ittireceğim. Zaten göreceksiniz, o da bana yardımcı olacak. Bu şekilde poposundaki yumurtayı dışarı çıkartmış olacağız. Şu an 4 yumurtası var dişinin. Hemen zaten yumurtaları kaydırdım. Bundan sonra bir tane iki tane daha belki yumurta yapabilir ama bu dişi şu an 2 ay dinlenecek artık bende. En az tabii ki. Duruma göre 3 ya da 4 ay. Belki bu sezonda kapatmış olabilir. Çok fazla zorlamak istemiyorum hayvanı. Hemen müdahalemize geçelim. Ben kamerayı sabitleyelim, devam edelim. Şimdi kuşu elime aldım ben. Ters çevirdim. Şöyle size göstereyim. Elimle kontrol ediyorum. Yumurta normalde şöyle durması gerekiyor ama şöyle yan durmuş. O yüzden böyle çıkamayacağı için ilk başta benim yumurtayı şöyle poposunun çıkacağı yöne doğru, hatta böyle değil, ben elimle anlıyorum şu an yumurtanın yerini. Bakın şöyle şu hareketimle şöyle şöyle yaparak ilk başta dışkısı varsa dışkısını yapacaktır. Problem yok. Dediğim gibi ben sadece yardımcı olacağım çıkartmasına. Bakın şu an kendisi kasıyor. Ben bir şey yapmıyorum. İlk dışkısını yaptı. Şimdi temizleyelim. Zorlamayacağım. Yumurtayı kendisi çıkartacak. Ben sadece yönünü belirleyeceğim. Muhtemelen şöyle çıkacak. Yumurta şu köşeden çıkacak. Öyle tahmin ediyorum.
Haydi bakalım. Halen ters. Tekrar bakalım. Evet. Yumurtayı döndürdüm. Ara ara bırakıyorum. Rahatlamasını sağlıyorum. Yumurta tam olarak şuradan çıkacak. Şu baş parmağımın tam ucunda bir sivilce gibi bir yer gözüküyor. Öyle tarif edeyim size. Oraya doğru yönlendiriyorum ben yumurtayı. Bakın kendisi yapıyor şu an. Ben de destekleyeceğim bunu. Biraz izin verin toplamasına. Rahatlasın. Ben de yumurtanın tekrar yönünü kontrol edeyim. Zorlu bir operasyon olacak gibi duruyor. Çok ters dönmüş ve ufak da bir yumurta değil maalesef. Şu an yumurta da yanlış yerden çıkmakta ısrar ediyor resmen. Şuradan çıkması lazım. Burayı da biraz bu tarafa alalım. Evet, yumurtanın ucu gözüktü. Bakın ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Kendisi kasıyor. Yumurtayı tamamen ben ona çıkartacağım. Gerekli yerde ufak bir müdahale ediyorum. Evet. Yumurtayı aldık. Hemen önemli bir noktaya daha geleyim. Popo kısmını da şöyle içeri doğru ittirin. Evet, son durumumuz bu. Yumurta elimde. Zaten sertleşmiş artık dişi de. Dişimizin durumuna bakalım hemen. Normalde evcil bir hayvan değil dediğim gibi.
Şu an herhangi bir problem yok. Denge sağlamakta biraz problem çekiyor. Başarılı bir operasyon oldu. Çok zarar vermeden dişiyi kurtardık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu tarz bir problem yaşamazsınız. Yaşarsanız da dediğim gibi direkt siz kendiniz çıkartmaya çalışmayın. Siz sadece yardımcı olun. Herkese iyi günler diliyorum.